Merhaba güzel ruhlar. Birçok faydaya sahip olan güçlü bir bireysel aktivasyondur. Özellikle hayatında para, bolluk ve bereket isteyen herkes bu inisiyasyonu alabilir. Bir kişi ben paranın her yönüyle uyumlanmak istiyorum dediğinde bu sisteme ile uyumlanabilir. Bu uyumlama sayesinde kişi parayı ve altını hayatına daha kolay çeker. Bu da maddi servet kapılarının, kazanç fırsatlarının açılmasına yardımcı olur. Uyumlandığınızda altının frekansı ile rezonansa girersiniz. Altın elementinizi güçlendirir. Özellikleri kök çakrayı destekler. Madde ile temas halinde olunması kök çakranın dengelenmesine katkı sağlar. Topraklanmayı artırır. Dünya, ana ile bağlantıyı güçlendirir. Bu sayede daha sağlam, daha dengeli bir şekilde topraklanırsınız. Yaşama bağlılığı güçlendirir. Altın enerjisi, maddiyatla olan bağınızı dengeler ve yaşama daha sıkı tutunmanızı sağlar. Mülkiyet ve varlık bilinci geliştirir. Toprak, dükkan, mal ve mülk gibi fiziksel zenginlikleri elinizde tutabilmeniz için kök çakranızın sağlıklı olması gerekir. Kök çakra sorunları olan kişiler için bu inisiyasyon oldukça faydalıdır. Bu inisiyasyon neleri sağlar? Parayı ve maddi refahı hayatınıza daha kolay çekebilmenize yardımcı olur. Hayırlı kazanç ve hayırlı harcamaların hayatınızda yer bulmasına destek olur. Parayı sadece çekmekle kalmaz, onu sürdürülebilir şekilde elinizde tutmanıza da yardımcı olur. Sistemin özellikleri sadece bireysel kullanım içindir. Başka birine şifa verme ya da uyumlama yapılmaz. Reiki gibi başka sistemlerden farklı olarak spesifik semboller veya el hareketlerine gerek duymaz. Tek seviyelidir. Aktivasyon sonrasında enerji doğrudan bedene akar ve etkisini göstermeye başlar. Enerji sizin alanınıza akar ve yaşamınızı pozitif yönde dönüştürmeye başlar. Altının gücü inisiyasyonu paranın ötesinde bir frekansla, bolluk ve güven hissini derinlemesine yaşamanıza katkı sağlayan güçlü bir araçtır. Hayatınızdaki maddi ve enerjik dengeyi güçlendirir.